Kanalıma hoş geldiniz.
Ya.
Kanalıma hoş geldiniz. Özdere'ye gidiyorum. Bir gün boyunca orada kalacağım. O yüzden çantaya koyacağım şeyleri sizinle birlikte göstermek istiyorum. Bu arada bu benim ilk videom. Yani o yüzden bir tık fazla heyecanlıyım.
Yok ya.
Maldır görün o yüzden. Başlayalım. İlk başta şöyle bir şortum var. Deniz şortum var. Bunu koyuyorum. Şortum var. Bunu da ekliyorum. Rolon ekliyorum. Bir tane deodorant ekliyorum.
Ultra korumalı.
Büyük ihtimalle kullanmayacağım ama bir tane yeni parfüm ekliyorum. Şimdi ilk başta şöyle bir saatim var. Saatimi alıyorum. Saatimi alırken de şöyle bir tane şey var. Bunu koyuyorum. Büyük ihtimalle kullanmam bunu ama bunu koyalım. Bir tane daha charm'ım vardı. O nerede ya? Bunu kullanmak istemiyorum. Ama bir tane plaj havlusu koyuyorum. Çorap abi. Bunu göstermeyeyim. Biraz da özel yaşama saygı. Böyle bir tane giymek için tişört ekliyorum. Gece giyinebilmek için şöyle beyaz yazlık bir gömlek. Bu şampuanlarımı, diş fırçamı falan, güneş kremlerini ayarladım. Bunu koyuyorum şimdi çantama. Yani umarım videomu beğenirsiniz falan böyle yani. Çünkü artık yani benim çok hayalim olan bir şeydi çünkü vlog çekmek falan. Umarım beğenirsiniz. Umarım izlersiniz. Eğer izleyip beğenir abone olursanız <clears throat> çok müteşekkir olurum efendim. Her şeyim hazır şu anda. Galiba ekledim şeylere. Bütün her şeyimi ekledim. Kısa bir açıklama, bilgi falan böyle bir şeyler falan eklemek istiyorum araya. Şimdi bu benim ilk vlog videom ve ben hani böyle vlog çekmeyi falan hep istiyordum yani. Hep hayalimde olan bir şeydi. Ve şu an ilk defa çekiyorum. Birazcık ortalayayım kamerayı. Ha. O yüzden ilk defa çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Ya Umarım çok mutlu olurum eğer izleyip beğenip falan böyle abone olursanız falan. İşte sabah kalkacağım. Arkadaşlarımın yanına gideceğim. Ondan sonra işte bir gün sürecek zaten. Ertesi gün tekrar döneceğim ama güzel bir anı olacak benim için. O yüzden sizi şimdilik öpüyorum. Hadi bay bay. Günaydın. Şimdi gözümü çıkartayım. Bineceğimiz yere geldik arabayla. Araba burada. Bizimkileri bekliyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Yolda tekrar açarım herhalde kamerayı. Arkadaşlar biz şimdi bir yol molası arası denilen şeyden verdik.
Evet, iyi yaptın. Tam güneşe doğru döndürdü kamerayı.
Son bir 20 dakikamız falan kaldı büyük ihtimalle.
Kaç dakikamız var?
20.
İyiymiş yani.
Öyle. Size yolcu göstereyim.
Artık Cenk.
Böyle.
Aman nereye geldik bir anda?
Arkadaşlar biz şimdi Migros'a geldik. Bir şeyler falan alıyoruz. Öyle bir dolanıyoruz yani. Geldik. Sonra bir daha açacağım. Ay çocuk eğlendiriyoruz abi, şaka mısınız ya? Şimdi dışarı çıktık, her şeyi aldık.
Hangisine vurayım lan?
Öyle. Yine çekmeye devam edeceğim.
Dalga geçiyorsun ama biz zengin olunca sen ağlarsın, haberin olsun. Sen ne diyorsun ya?
Bu ne abi, kameranın çirkinlik.
Burnunda bir şey kaldı. Oğlum düz yataklardan.
Geldik.
1100 liraymış. Cahit abinin gibi.
Geldik şu anda ortamdayız. Şöyle falan.
Ben bu arada yatamam, batarım.
Böyle.
Ya bir dalga geliyor direkt deviriyorsun. Ben size yaparım. Ben size dublaj yapacağım, tamam mı? Haydi dansa kaldır beni dansa.
Sabahtan beri şunu öğrenmeye çalışıyoruz, yine yapamıyoruz.
Vlog'a devam mı?
Arkadaşlar şimdi tabii. Şimdi kahvaltı yapacağız.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız.
Kahvaltı hazırladık.
Afiyet olsun.
Tabii. Kahvaltıdan sonra tekrar açacağım.
Yavaştan ben tuvalete gidelim.
Arkadaşlar şimdi denize gideceğiz. Bir bizimkiler sohbet ediyoruz. Arkadaşlar şimdi altımı giyindim, hazırım. Gidiyoruz. Evet şimdi çıktık. Abi buradan gidiyorlar. Şimdi gidiyoruz. Buradayım. Şimdi arabaya bineceğiz ve gideceğiz. Çok heyecanlı. Denize gittiğimde tekrar açacağım. Son 3 seferde falan aynısını söylerim ama açacağım bu sefer.
Şeyim neyimdi lan?
Arkadaşlar
Kapat artık. Şunu da alayım ben.
bindik yani.
Üst üste bindik.
Beni de çek. Beni de çek.
Efe'nin atlet Dilara.
Vlog'a el sallayabilir miyim?
Efe.
Bu kombinin hakkı Alaçatı ama biz Özdere'ye gidiyoruz.
Gün o da üzgün, yapma, herkes çok üzgün.
He?
Sıcak. Geldik buraya.
Yeter gibi mi?
Öyle. Dinlenelim birazcık şeyler falan içelim. Ondan sonra tekrar suya gireceğiz. Sonra yine devam edeceğim videoyu çekmeye. Tabii. Arkadaşlar şimdi içecek bir şeyler almaya gidiyoruz. Bakkala. Ondan sonra tekrar kamerayı açacağım.
Aa, o meşhur ayna mı yoksa? Sen tombik var. Kutu da var.
Arkadaşlar biz şu anda denizden çıktık. Her yerimize kum çarpıyor.
Çok rüzgarlı.
Çok rüzgarlı, çok fenayız.
Seferihisar'daki olan
Ondan sonra tekrardan eve gidip yemek yiyip sonra dışarı falan çıkacağız. Şimdilik belli değil. O yüzden kendinize iyi bakıyorsunuz. Bay bay. Evet.
Emirhan.
Şimdi gidiyoruz.
Emirhan.
Öldük, bittik, geberdik. Hava çok sıcak. Vallahi çok sıcak. Eve gidince açacağım direkt kamerayı. Arkadaşlar biz arabaya bindik. Şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar ben geldim. Her yerim, bakın her yerim çok fena. Şimdi duşa gireceğim. Ondan sonra büyük ihtimalle bir buçuk saate, iki saate yakın bir uyuyacağız. Ondan sonra da bir yemek falan yeriz büyük ihtimalle. Zaten akşama doğru da full oyun oynayacağız. Tabu, tavla, okey falan her şey oynayacağız. Bay bay. Arkadaşlar şimdi denizden çıktık.
Sen sadece kendin Bayağı olabiliriz.
Arkadaşlar şimdi çıktık, uyuduk falan böyle.
Tutar mıyız ondan emin değilim işte.
Öyle. Şimdi oturuyoruz. Birazcık kart oynadık.
Cenk sadece kendini çekiyor bu arada.
Evet.
Ben de az önce aynısını dedim. Ben duymadım pardon. Yani
Denizden çıktık. Evet, denize.
Ama first timer'ım o yüzden.
şu anda birazdan açarım.
Buraya bak şimdi tam olarak bu anı koyup ortaya şey koyman lazım. Bip.
İmkansız gibi görünen.
Azıcık susun da onu dinleyek ya.
Bu mesele.
Ay. Ay selamünaleyküm. <laughs> Sen? Seni ablan kaç defa attı da tutmadı acaba?
Döverim ha. Kımıldama.
Ama vloğa ara verdik.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Çayınız. Çok teşekkürler.
Nice oğlum. Günaydın. Yok. Sana günaydın.
Kalktım. Zaten açtım ben videoyu. Niye tekrar açıyorum neyse. Kalktım şimdi tekrar. Konuşmayı unutuyorum. Bu ne be? Öyle kalktık şimdi. Saat 9.30 olması lazım. Ben dün var ya hiç ben gece boyunca bir okey oynandı, tabu oynandı, kağıt oynandı. Yani çoğunu çekmeyi unuttum. Vlog tarzı açıp sohbet etmeyi düşünüyordum ama unutmuşum. Olur öyle insanlar hata yapar. Ama unutmamam lazımmış galiba. Bunu da farkına varıyorum yeni yeni. <clears throat> Ay şimdi ben gideyim kanka. Birazcık bizimkilerle sohbet edeyim. Ben tekrar açacağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar sakin ol.
Birazcık hızlı olur musun?
Dişlerimizi fırçalamaya geldik. Kahvaltımızı yaptık.
Ay şaka gibisin ya. Gönder gel.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Hazırlandım. Yolda biraz kamerayı açarım, konuşurum.
İçeri git.
Biz konuşuyoruz. Okey.
Arkadaşlar şimdi biz geldik. Piç yiyorum.
Şu an terasa çıktık. Arkadaşlar denize gidiyoruz şu an, hazırlandık.
Kanka ben hiçbir şey çekmemişim. Hiç haber vermiyorsunuz. Şaka maka gerçekten hiçbir şey çekmemişim. Çoğu şeyi unutmuşum. Hele o gece yani 4.30'da falan uyuduk ve ben 2 sahne çekmişim totalde 15 saniye falan. Neyse bir kapanış da yapmamışım. Eve geldim. Şimdi fark ettim kapanışı yapmadım hemen. Benim için çok güzel bir gündü. Yani çok güzel bir gün geçirdim. Çok güzel, hatta 2 gün geçirdim. Bugün de gün sonuna kadar oradaydık. Kollarım falan çok fena yanıyor yani. Fena, çok pis yanıyor. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı falan unutmayın yani. Çünkü evet çok mikroyum şu anda ama gerçekten hayallerim çok böyle makro olabilmek yani. Gerçekten böyle çok fazla böyle ve öyle kelimesini kullanmışım. Videoyu da hani editledim, o yüzden fark ettim. İşte böyle Takip etmeyi unutmayın. Bence takip edersiniz ya kanka ya. Ya fazla çok normal robot gibi de konuşmuşum, onu da fark ettim. Asla böyle bir persona değilim. Asla sıfır yani. Dünyada görüp görebileceğiniz belki de en kırık ve en deli insanlardan biri olabilirim. Videoyu beğenmeyi zaten söyledim. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar atmayı çok fazla düşünüyorum. Zaten şey videolarım var. Cover videolarım var. Daha fazla atmayı düşünüyorum. Sizleri şu anda var bak şöyle öpüyorum. Aha da böyle kalp de yapıyorum, böyle kalp de yapıyorum size şu anda. Kalp de yaptım böyle kalp malp. Kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Bye.